Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir P U B G videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ambar modunda oynayacağız. Ambar mı? Ay, beni öldüremezsin. Evet. Bu maç her vuruşu kafadan yapmaya çalışacağım. Kafadan vurmaya. Ah, adam önüme çıktı, öldüremedim. Bu arada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hayır, beni öldüremezsin sen. Onu da öldürürüm. Öldüremedim. Arkamdan gelmiş adam. Biraz kötü oynuyor olabilirim çünkü alışamadım daha telefona. Ben ilk şey telefonu bırakmıştım, mobile geçmiştim. Sonra tekrar telefona geçtim. Ay, emülatöre geçtim. Mobilden emülatöre geçtim. Sonra yine telefona geçtim. Ama ara sıra yine emülatör videolarım gelecek. Ah, adam oradan çıktı. Adam bizi öldürdü. Adam. Adamı öldüremedik. Adamlar çok büyük bir pusu kurdular. Ah be, adam bizi vurdu. Adamlar güzel pusu yapıyorlar. Bizim üç numarayı öldürüyordum az kalsın. Adamları şu an arıyoruz. Göremiyoruz. Bir tane buldum ben. Onu da öldürdüm. Evet, şimdi A V M'yi aldık. A V M ile güzel bir sonuç bekliyorum. Oo, A V M ile vurduk adamı. Adam arkadan geldi. Bizi vurdu adam da. Şimdi adamlara doğru yöneliyoruz.
Adam var mı diye bakıyorum. Çıkarırdı kafasına olsa ama çıkarmadı. Adamlar ortadan basmışlar. O adam, bizim adamın leşini çaldık. O dürbünü açamadan adam bizi vurdu. Kör oldu. Çok pis kör oldum. Adam nasıl öldü? Ölmedi ya. elli tane kafasına yedi adam ama ölmedi. Tekli. Şimdi bu silahla öldürmeye çalışacağız. Mermisi bitti ama öldük. Adamlara yenileceğiz gibi duruyor. Adamlar otuz olmuşlar. Biz yirmi ikiyiz hala. O adamı vurabilseydim çok iyi olacaktı ama vuramadık. Adam bizi gördü. Bombayı çekmemeliydim orada. Bomba çektim. Bunda adamı, bunda adamı hedeflemeye çalışıyoruz. Ama adamı hedefleyemeyeceğiz bence. Adamlar beş leşleri kaldı alacakları. Biz daha on beşte on beş leşimiz var, alacağız. Güzel gittik, yirmi sekiziz şu an. Adamlara bir leş verdik sadece. Adam oradan kafasını çıkardı. Adamlar M yirmi dört ile çok iyi oynuyorlar. Biz bir şey sıkıyoruz. Adamları öldürüyorlar. Şimdi şimdi Kar doksan sekiz kolsuzluğumu göreceksiniz. Kar doksan sekizi çok kötü oynuyorum. Ah, adam karşıma buradaymış. Gördüğünüz Kar doksan sekiz kolsuzluğu.